Herkese merhabalar. LGS ve YKS öğrenciler için sınav öncesi taktiklere devam ediyoruz. Bu bir seri olacak. Devamı için lütfen takipte kalınız. Başlayalım. Arkadaşlar, sınavdan önce yapmanız gereken 5 alışkanlık. Birincisi, artık sosyal medya detoksunun zamanı geldi. Sosyal medya hesaplarınızı kapatabilirsiniz, dondurabilirsiniz. Çünkü ekranlar sizi hiç tahmin etmediğiniz kadar yormaya başladı. Yoruyor da. Bu da sizin performansınızı etkileyen bir durum. Sosyal medya detoksuna başlayabilirsiniz. İkincisi, artık sınav rutininizi oluşturmaya başlayın. Sınav sabahı rutininizi oluşturmaya başlayın. Sınava kaçta girecekseniz o saatte deneme yapmaya çalışın. Hangi saat aralığında hangi branşı çözeceğiniz netleşmeye başlasın. Bol bol deneme yaptığınız günlerde özellikle bu maddeye dikkat etmelisiniz. Üçüncüsü, branşlarınıza süre sınırı koymalısınız. Örnek veriyorum, genelde ben tyt öğrencilerine bunu öneriyorum. Türkçeden 45 dakikada çıkmanız lazım maksimum. Türkçeden 45 dakikada çıkamazsanız bu sizin matematiğinizi de, feninizi de, sosyalinizi de etkileyecek bir durum. Mesela ben sınava saat 10 çeyrekte başlamışsam, Türkçede de 45 dakikada çıkmak istiyorsam ne yapacağım? Saat 11 gibi Türkçemin bitmiş olması lazım. Bunun için de sorularla inatlaşmamanız ve turlama taktiğini iyi kullanmanız lazım. Dördüncüsü, artık zihin haritalarınızı oluşturmanız, netleştirmeniz, özetlemeniz gerektiği için matematik formülleri, fizik formülleri, coğrafyadan haritalar veyahut da işte tarihten kronolojik sıra gibi maddeleri ufak ufak not kağıtlarına yazmaya başlayabilirsiniz. Bunları da tekrarlayarak sınav anında hatırlanmasını kolay hale getirebilirsiniz. Beşincisi ise sınav anında kullanacağınız nefes tekniklerini sınavdan önce öğrenmeniz. Ben de yakında bahsedeceğim bunlardan. Bu nefes tekniklerini sınav anında doğru kullanırsanız stresinizi, paniğinizi azaltabilirsiniz. Arkadaşlar, sıradaki içeriklerde görüşmek üzere. Hepinize sınavlarınızda, denemelerinizde başarılar diliyorum. Bizi takipte kalınız.